Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Öğretmenler Günü. Öncelikle bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ve videoyu sonuna kadar izleyip like atmayı unutmayın. Kanala abone olun. İlk başta Öğretmenler Günü'nün tarihçesine baktığımız zaman pek çok ülkede 1994'ten beri her yıl 5 Ekim günü UNESCO tavsiyesiyle Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. 5 Ekim günü 1966 yılında Paris'te gerçekleşen öğretmenlerin statüsü ve hükümetler arası özel konferansının sona erip UNESCO temsilcileri ile ILO tarafından öğretmenlerin statüsü tavsiyesini işbirliği ve oy kabulüyle yıl dönümü ilan etmiştir. Yani Öğretmenler Günü böyle çıkmıştır. Ve bir diğer şeye geldiğimiz zaman kendi kültürel ve tarihi özelliklerimizle okul tatil günlerine göre çeşitli ülkelerde farklı tarihler Öğretmenler Günü olarak belirlenmiştir. Örneğin 12 Arap ülkesinde Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Cezayir, Fas, Katar, Libya, Mısır, Suudi Arabistan, Tunus, Umman, Ürdün, Yemen her yıl 28 Şubat'ta kutlar. Türkiye'de ise her yıl 24 Kasım Öğretmenler Günü olarak kutlanır. Öğretmenler Günü'nün tatil olup olmadığı her ülkede değişir. Yani buradan şunu çıkaracağız. 1900 yıllarda Öğretmenler Günü başlamıştır. Ve diğer ülkelerde, yani Batı ve Avrupa ülkelerinde 5 Ekim'de kutlanmıştır. Arap ülkelerinde ise 28 Kasım'da kutlanıyor ve Türkiye'de, yani Anadolu'da ise 24 Kasım'da kutlanıyor. Ve bir diğer şeye gelelim. Öncelikle ünlü kişilerin Öğretmenler Günü ile söylediği sözlere bakalım. İlk önce Hazreti Muhammed. Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum demişti Hazreti Muhammed. Atatürk'e bakalım bir de. Atatürk, dünyanın her tarafında öğretmenler insan topluluğunun en fedakar ve en saygıdeğer unsurlarıdır demişti. Videomuz burada sona erdi. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Öğretmenler Günü. Öncelikle bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ve videoyu sonuna kadar izleyip like atmayı unutmayın. Kanala abone olun. İlk başta Öğretmenler Günü'nün tarihçesine baktığımız zaman pek çok ülkede 1994'ten beri her yıl 5 Ekim günü UNESCO tavsiyesiyle Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. 5 Ekim günü 1966 yılında Paris'te gerçekleşen öğretmenlerin statüsü ve hükümetler arası özel konferansının sona erip UNESCO temsilcileri ile ILO tarafından öğretmenlerin statüsü tavsiyesini işbirliği ve oy kabulüyle yıl dönümü ilan etmiştir. Yani Öğretmenler Günü böyle çıkmıştır. Ve bir diğer şeye geldiğimiz zaman kendi kültürel ve tarihi özelliklerimizle okul tatil günlerine göre çeşitli ülkelerde farklı tarihler Öğretmenler Günü olarak belirlenmiştir. Örneğin 12 Arap ülkesinde Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Cezayir, Fas, Katar, Libya, Mısır, Suudi Arabistan, Tunus, Umman, Ürdün, Yemen her yıl 28 Şubat'ta kutlar. Türkiye'de ise her yıl 24 Kasım Öğretmenler Günü olarak kutlanır. Öğretmenler Günü'nün tatil olup olmadığı her ülkede değişir. Yani buradan şunu çıkaracağız. 1900 yıllarda Öğretmenler Günü başlamıştır. Ve diğer ülkelerde, yani Batı ve Avrupa ülkelerinde 5 Ekim'de kutlanmıştır. Arap ülkelerinde ise 28 Kasım'da kutlanıyor. Ve Türkiye'de, yani Anadolu'da ise 24 Kasım'da kutlanıyor. Ve bir diğer şeye gelelim. Öncelikle ünlü kişilerin Öğretmenler Günü ile söylediği sözlere bakalım. İlk önce Hazreti Muhammed. Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum demişti Hazreti Muhammed. Atatürk'e bakalım bir de. Atatürk, dünyanın her tarafında öğretmenler insan topluluğunun en fedakar ve en saygıdeğer unsurlarıdır demişti. Videomuz burada sona erdi. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Öğretmenler Günü. Öncelikle bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ve videoyu sonuna kadar izleyip like atmayı unutmayın. Kanala abone olun. İlk başta Öğretmenler Günü'nün tarihçesine baktığımız zaman pek çok ülkede 1994'ten beri her yıl 5 Ekim günü UNESCO tavsiyesiyle Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. 5 Ekim günü 1966 yılında Paris'te gerçekleşen öğretmenlerin statüsü ve hükümetler arası özel konferansının sona erip UNESCO temsilcileri ile ILO tarafından öğretmenlerin statüsü tavsiyesini işbirliği ve oy kabulüyle yıl dönümü ilan etmiştir. Yani Öğretmenler Günü böyle çıkmıştır. Ve bir diğer şeye geldiğimiz zaman kendi kültürel ve tarihi özelliklerimizle okul tatil günlerine göre çeşitli ülkelerde farklı tarihler Öğretmenler Günü olarak belirlenmiştir. Örneğin 12 Arap ülkesinde Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Cezayir, Fas, Katar, Libya, Mısır, Suudi Arabistan, Tunus, Umman, Ürdün, Yemen her yıl 28 Şubat'ta kutlar. Türkiye'de ise her yıl 24 Kasım Öğretmenler Günü olarak kutlanır. Öğretmenler Günü'nün tatil olup olmadığı her ülkede değişir. Yani buradan şunu çıkaracağız. 1900 yıllarda Öğretmenler Günü başlamıştır. Ve diğer ülkelerde, yani Batı ve Avrupa ülkelerinde 5 Ekim'de kutlanmıştır. Arap ülkelerinde ise 28 Kasım'da kutlanıyor. Ve Türkiye'de, yani Anadolu'da ise 24 Kasım'da kutlanıyor. Ve bir diğer şeye gelelim. Öncelikle ünlü kişilerin Öğretmenler Günü ile söylediği sözlere bakalım. İlk önce Hazreti Muhammed. Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum demişti Hazreti Muhammed. Atatürk'e bakalım bir de. Atatürk, dünyanın her tarafında öğretmenler insan topluluğunun en fedakar ve en saygıdeğer unsurlarıdır demişti. Videomuz burada sona erdi. Görüşmek üzere, hoşça kalın.